Evet arkadaşlar, şimdi OrcaSlicer dilimleme programındaki sıcaklık testini yaptık. Bu arada bu YouTube'un dikey shorts videosu yeni bir özellik getirmişler. 3 dakikalık videosunu deniyoruz. Şimdi sıcaklık testi yaptık. Akışımız 1.02 virgülde, hızımız standart hızda. Gördüğünüz gibi şu an değerler bu şekilde. 230 derece ve 220, 215, 210 o aralar sıkıntılı. 205, 200 biraz daha sıkıntılı. Çok ilginç bir şekilde 195 derece olan testimiz daha başarılı. İpliklenme falan yok. Hatta OrcaSlicer yazısı tamamen pürüzsüz. Yani bu çok ilginç bir durum. 195 derecedeki akış sıcaklığındaki filamentte bu güzel sonucu vermesi tuhaf. Ama tabii ki bizim için daha güzel. Tuhaf olmasının yanında. Sıcaklık testimiz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Filamentimizin modeli PLA Pro Max diye geçiyor. Mikroizer. Sıcaklık testimizde 195 derece, gayet güzel. Şimdi burada başka bir baskımız var. Bu arada YouTube'un yeni özelliğini denemiş olduk. Kanalımıza abone olmayı, yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız arkadaşlar. Şöyle videoyu kapatırken de son bir kez size göstereyim. Üst yüzeyde güzel. Çok hafif bir boşluk var. O da tolere edilebilir. Yani 195 derece, 190 derece hatta çok güzel. 200 de güzel. Gayet başarılı. Hoşça kalınız.